Biliyorum. Unutamayacaksın. Ağır ağır geçecek mevsimler. Bir bir ağrıcak saçının telleri. Solacak albümünde eski resimler. Beni hatırladıkça içinirim. Boşanan gözyaşlarını tutamayacaksın. Boşuna zorlama kendini. Sevdiğim. Biliyorum. Unutamayacaksın. Ve biliyorsun ben de unutamayacağım. Eskimeyecek içimde sana ait ne varsa. Şöhretmiş, servetmiş, her şey geçiyor. İnan. Dostluklar ve sevgiler kalıyor. Kalırsa. Sen benim gökyüzündün. Denizim, toprağımdın. Şimdi bir hatıra olamazsın belirsiz. Uzak. Biliyorsun, bazı şeyler vardır elimizde olmayan. İşte öyle imkansız bir şey seni unutmak. Zannetme ki her şey bitti sevdiğim. Bir gün yeşerecek şu sararmış yapraklar. Ve bundan sonra kim severse dünyada seni ve beni hatırlayacak.